Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Görkem. Bugün yine Netflix'teki bir takım içeriklerden bahsetmeye devam ediyoruz. Daha dün izlediğim ve hemen video çekmek istediğim bir filmden bahsetmek istiyorum size. Şu sıralar çok fazla izleniyor, çok fazla konuşuluyor bu filmde. Kod sekizden bahsedeceğim. Kod sekizin konusu nedir? İzlenmeli mi, izlenmemeli mi? Başarılı bir film mi? Bunların hepsini konuşacağız. Ama önce kısaca ben filmin konusundan bahsetmek istiyorum. Film gelecek bir çağda geçiyor. Gelecekte üstün yetenekleri olan bazı insanlar var. Mesela elektrik konusunda, eşyaları hareket ettirebilme konusunda, zihin gücüyle düşünceleri okuyabilme, şifa verebilme konusunda üstün yetenekleri olan insanların oluşturduğu bir gelecekte geçiyor film. Bu insanlardan toplum olarak çok olumlu bir şekilde faydalanabilecekken aynı zamanda bu insanlar belli noktalarda tehdit unsuru da oluşturabiliyorlar. Ve bu tehdit unsuru olarak zararlı olmalarını engellemek için kolluk kuvvetleri, polisler çok sıkı bir şekilde bu insanları denetliyorlar. E, suç oranını azaltmak için. Ve gökyüzünde dronlar dolaşıyor ve bu dronlar sayesinde bu insanların faaliyetleri çok yakından denetlenebiliyor. E, bu şekilde kontrol altına alınmış bir çağda geçiyor yani film. E, fakat e, biz bu filmde çok güzel bir hikayesi var filmin. Çıkış noktası güzel. Connor isimli bir karakter var. Bu karakterin annesi kanser hastası ve para kazanması lazım ki annesini tedavi ettirebilsin. Normal koşullarda böyle bir senaryolu bir filmde e, bu tarz üstün yetenekli olan insanların çok daha fazla değer görüleceği bir dünya hayal ederiz. Ama aksine oluşturulan dünyada bu tarz yetenekleri olan insanlar daha fazla toplumun dışına itiliyorlar, istenmeyen konumuna düşüyorlar. Ve bu yüzden çalıştıkları işlerde de daha az para kazanıyorlar. E, sosyal statüleri daha düşük oluyor. Bu yüzden Connor isimli karakter annesinin kanser hastalığını önleyip onu tedavi ettirebilmek için e, yeraltı teşkilatlarıyla e, belli suçlara karışıyor e, ve legal olmayan yöntemlerle para kazanmaya çalışıyor. E, bu süreç içerisinde polislerle ve bu insanlarla olan ilişkileri aksiyon dolu sahnelerle yansıtılıyor. Filmi e, aksiyon ve bilim kurgu arasında tanımlayabiliriz ama bence e, aksiyon tarafı çok daha yüksek bir film. E, bilim kurgu tarafında çok fazla e, derine inilmiş noktalar yok. Ama aksiyon keyfi, aksiyona dayalı seyir keyfi çok yüksek. Görsel efekt sahneleri, e, o sahneler arasındaki kurgular çok güzel işlenmiş. Ben açıkçası filmi tavsiye eder miyim, etmez miyim? Çok büyük bir beklenti içine girmeden ekran karşısına geçin. Beklentinizi ne kadar düşük tutarsanız filmden keyif alma noktanız daha da yükselecek. Ben Bir Netflix filmi olması açısından ve vaktimi güzel değerlendirebilmek açısından doksan dakika boyunca hiç sıkılmadan izleyebildiğim bir film oldu bu. Ee, gel gelelim şöyle bir nokta var. Ee, filmin senaryosu, daha doğrusu hikayenin çıkış noktası çok güzel, çok orijinal. Ee, ilk başladığı zaman zaten on on beş dakika ben e, çok daha farklı bir noktaya girecek diye düşünmüştüm. Özellikle filmin jeneriği, açılış sahnesi e, gerçekten çok e, büyük beklentiler yaratan bir açılış sahnesiydi. Fakat film ilerledikçe e, belli bir kısır döngü içerisinde hapsoluyor. E, elinizde çok güzel bir malzeme var ama bu malzemeyi çok dar bir çerçeve içerisinde anlatmaya çalışıyorsunuz. Filmin düştüğü en büyük handikap bu bence. Başka usta yönetmenlerin elinde çok çok daha büyük, çok çok daha adından söz ettiren bir yapıma dönüşebilirdi Kod sekiz. Ee, belki amaç da buydu zaten. Bir Netflix filmi olması açısından ve e, hızlı bir şekilde belli kitlelere ulaşabilme açısından daha minimal e, bir film çekilme amacıyla da e, bu filmi çekmiş olabilirler. E, amaç buysa da zaten başarılı. E, filmin e, dediğim gibi görsel efekte dayalı ve kurgusal sahneleri çok güzel. Çok güzel bir hikayesi de var. E, büyük beklentilere girmeden ekranın karşısına geçtiğiniz zaman çok büyük de keyif alma ihtimalinizin olacağı bir film. Evet, bugünlük bu kadar. Ee, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Sağlıkla kalın, mutlu kalın.